Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerlara bakacağız. Hikaye gibi yazmışlar. Ben de kısa kısa sizlere okumak istiyorum. Öncelikle Paskalya'nın tatlılığı sonunda yeni bir güneşin sıcaklığı altında eridiğinde Pk XD evreninde yeni bir dönem başladı. Bulutlar dağıldı, gökyüzü altın renginde parladı ve gözlerimizin önünde Olimpos Dağı belirdi diyor arkadaşlar. Olimpos Dağı'nı bilenler vardır ama bilmeyenler için ben de bahsetmek istiyorum. Olimpos arkadaşlar Yunanistan'da bulunuyor. Olimpos Dağı. Gerçekten Yunan mitolojisinde önemli bir yere sahip. Orada bazı Yunan tanrılarının orada yaşadığına inanılıyor. Mesela size birkaç örnek verirsem Zeus, Afrodit, Poseidon, Apollon gibi mitolojide yeri önemli olan Yunan tanrılarının Olimpos'ta yaşadığına inanılıyor zamanında. Ve Olimpos diye araştırdığımızda şöyle yazıyor arkadaşlar. Antik Yunan inanç sisteminde dağın zirvesinde bulutların arasında Yunan tanrıları yaşar. Dağ Titanlar Savaşı'nda Olimposların kalesi durumundaymış arkadaşlar. Yani gerçekten önemli bir yere sahipmiş mitolojide. Aynı zamanda arkadaşlar Olimpos Yunanistan'ın en yüksek dağı. Okuldayken benim de mitoloji dersim vardı ve ben gerçekten çok seviyordum. Mitoloji çok ilginç ve gizemli geliyor bana. Şimdi detaylara geçelim. Ana sayfamız, ana giriş ekranımız bu şekilde. Her yerde bulutlar var. Gökyüzü sarı olmuş, böyle güneş açmış gibi çok güzel görünüyor. Sky o sabah farklı bir çağrı hissetmiş. Zırhı daha önce hiç olmadığı kadar fazla parlıyormuş. Bir şey ya da birisi dünyanın tepesinde onu bekliyormuş. Olimpos'a doğru gittiğinde yandaki gördüğünüz arp müzik aleti bu çalmaya başlamış kendi kendine. Sonra orada yüzen sütunlara tırmanmış. Orada iki efsanevi figür bulmuş. Geniş omuzları ve parlayan savaşçı sandaletleriyle Herkül ve herkesi kendine hayran bırakan bir auraya sahip olan Afrodit. Arkadaşlar zaten Afrodit ve Herkül de mitolojide önemli yere sahip olan Yunan tanrıları. Arkadaşlar mitolojide de Afrodit aşk ve güzellik tanrıçası olarak anılıyor. Herkül de güç ve cesareti simgeliyor. Pk XD'de Afrodit ve Herkül'ün kıyafetlerini getirmiş. Gördüğünüz gibi bu Afrodit kıyafeti, saçları arkasından bayağı uzun görünüyor ve böyle altın ve beyaz detaylara sahip.
Ve güllü çiçekli bir tacı var. O da çok güzel. Şimdi Herkül'ün kıyafetine bakalım. Herkül'ün de başında bir saç aksesuarı var. Altın renginde, yine kolunda da aksesuarları var. Yine ayakkabıları da aynı şekilde. Ama maalesef ben bunun çok günlük kullanılabileceğini sanmıyorum. Yani kız kıyafeti daha kullanışlı ama bu erkeğin kıyafeti pek kullanışlı gelmedi bana. Keşke daha böyle kullanışlı bir model olsaydı. Gerçekten bu sadece kostüm gibi duruyor. Arkadaşlar şimdi bir de böyle bir görüntümüz var. Burada görülen karakterin adı Minotaur. Minotaur'un ben ne olduğunu hatırlayamadım. Sonra bir baktım ve o da Yunan mitolojisinde yarı boğa, yarı insan şeklinde bir yaratıkmış arkadaşlar. Yani bu yaratık yarı insan, yarı boğa olarak geçiyor Yunan mitolojisinde. Ve sanırım bu da bir mini oyun. Belki de Monster Lab gibi bir mini oyun ya da başka bir şey olabilir. Arkadaşlar devam edelim. Yeni petler geliyor ve yeni bir pet podumuz var. Çok güzel altın detayları var. Ve bu içinden çıkan petleri size tek tek göstermek istiyorum. İlk olarak anka kuşuna bakalım. Evcil hayvandan daha fazlası, yıldızlı koruyucu, yeniden doğuşun, cesaretin ve kaderin sembolü demişler arkadaşlar. Sıradaki hayvanımız da göksel geyik. Bulutların arasından zarifçe sıçradı. Boynuzları yıldızlar gibi parlıyordu demiş onun içinde. Diğeri de yıldızsal midilli. Altın yelesiyle gittiği her yere ışıltılar saçarak dört nala koşuyor demiş onun içinde. Bir sonraki ise Minotaur Body. Onun içinde şu şekilde bahsetmiş. İnatçı ve cesur olan küçük Minotaur Buddy kararlılıkla homurdandı. Bir sonraki hayvanımıza geçelim. O da altın ejderha. Heybetli, bilge ve Olimpos'un gerçek bir koruyucusu gibi gökyüzünü korumaya hazır. Şimdi yeni eve geçelim. Yeni ev gerçekten çok güzel görünüyor. Bu zamana kadar gelen evlerden çok farklı görünüyor. Ve gördüğünüz gibi havada duruyor. Sanırım yukarıda duracak. Bu ev de yine önemli eserlerden esinlenerek yapılmış. Yunanistan'daki tarihi yerlere benziyor. Birkaç tane bunun gibi yer var. Onlardan birisi. O eserlerden esinlenerek yapılmış arkadaşlar. Adı da Olimpos Evi diye geçiyor. Bir tanrının veya bir yıldızın gerçek enerjisini taşıyanlar için gerçek bir yuva.
Sanırım bu ev havada duracak gibi görünüyor ve içinde havuzu var. Şelale gibi, yani havuzun kenarında şelaleye benzettiğim bir yer var. Yani su akıyor galiba kenarından. Altın detayları var evin ve çok güzel görünüyor gerçekten. Lüks bir görüntüsü var. Onun yanında da bu güzel ev eşyaları geliyor arkadaşlar. Eşyalar da gerçekten evle çok uyumlu ve altın detayları var yine. Bir tane daha bir spoiler fotoğrafımız var. Pizzacının yakınında garip bir portal gördüm. Hiçbir yerden çıkmadı ama hala araştırmak için zamanım olmadı. Bazı parşömenleri çözmeyi bitirmem gerekiyor. Ve tabii ki mitolojik notlarımı düzenlemem gerekiyor demiş. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Gerçekten güzel bir güncellemeye benziyor. Umarım siz de sevmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.